Kevser'in Mutfağı'ndan merhaba. Bugün yağsız patlamış mısır yapacağız. Malzememiz çok az, sadece mısırımız var. Ee, seramik kaplı bir tencere kullanıyorum. Seramik ya da teflon kaplı tencere kullanabilirsiniz. Önemli olan yapışmaz tabanlı bir tencere olması. Çelik tencere aynı işlevi görmeyecektir. Tencerenin içerisine bir çay bardağı mısırı alıyorum. Herhangi bir ilave yapmıyoruz başka. Ve tencerenin kapağını kapatıyorum. Standart ocaklarda bir küçük bir büyük, iki tane de orta göz vardır. Orta gözlerden bir tanesini alıyorum tencereyi. Altını harlı ateşte açıyorum. En yüksek ayarda yani. Kendi halinde pişmeye bırakıyorum. Artık patlamamaya başladığında altını kapatıyoruz. Burada bir üç saniye bekliyorum ben buharının biraz yoğunlaşması için. Ardından kapağını açıyorum ve açar açmaz üzerine tuz serpiyorum. Şimdi servis tabağına alıyoruz mısırlarımızı. Gördüğünüz gibi altında herhangi bir patlamamış mısır kalmadı. Şöyle göstereyim. Tamamı patladı mısırlarımızın. Şöyle hemen tadına da bakacağım. Adettendir. Mısır kendi içinde zaten yağ barındırdığı için ekstra yağ ekleme gereği duymuyorum ben. Kapağı kapalı biçimde ısının da etkisiyle kendi yağını salıp kendi yağında pişiyor. Zaten yediğinizde elinizde hafifçe bir yağlı his uyanıyor. Onu fark ediyorsunuz yağlı olduğunu. Ayrıca tuz eklemediğiniz takdirde diyetlerinizde ara öğün olarak da tüketebilirsiniz. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Tarifi beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca Kevser'in Mutfağı YouTube kanalına abone olarak yeni tariflerden hemen haberdar olabilirsin. Bunun için buraya ya da aşağıda yer alan logoya tıklaman yeterli. Yeni tariflerde görüşmek üzere.